Çok güzel. Bir orta kafa gol. Gol mü lan?
Hello, your computer has virus.
Heyecan yapma oğlum, heyecana gerek yok.
Oğlum bu Prime Edit buna final yazmış. Aga be, Prime Edit F. Prime Edit F. Orçun kırk altı sıfır altı Prime ile ikinci ayını kutlamış, teşekkür ederim. Gördüm, ikinci sezon fragmanını izledim.
Yarrağı yedik. Vallahi ben bir şey yapmadım. Oh, rabbit so cute. Jump jump jump.
Oğlum Prime Edit iyiydi lan, devam etsin lan.
Evet, iyi günler diliyorum.
Prime Edit devam etsin ya.
Haydi
Of ya.
Bakalım oyun şimdi bak. Haydi bak.
Ne yapıyorsunuz orada? Gördüm. Geldim. Ananı sikeyim.
Mete bir kaybolma numarası yapsana Mete. Biz yaptık yani.
Nasıl yapayım lan? Ha dur, şu pervaneyi kapatayım o zaman.
Kaybolamadı amına koyayım.
İbne balık gibi de düştü. GeForce Now kanka.
GeForce Now'ın anasını sikeyim.
Ya niye küfür ediyorsun? Kanka ne yapıyorsun? kanka?
Yani hayır.
Bana ne diyorlar biliyor musun? Niye konuşmuyor? Sponsor almaktan korktuğu için konuşmuyor diyorlar. Benim konuşmama gerek yok zaten. Yani Samet zaten bunu yeteri kadar engelliyor yani.
Neyse sağlık olsun. Üzülme ortam. Radeon var, Atisi var.
Özrü kabahatinden büyük. Amına koydum.
Atisi var diyor adamlar. Oğlum ne oldu lan Ati'ye harbiden? Ati'ye ne oldu? Ati. <laughs> Ati'yi A M D mi satın almıştı? Aynen. A M D bro.
Sokayım bunu. Düzgün bir şey versene lan.
Ya bir değişiklik olsun.
Bıktık ya. Bıktık ya. Ulan ayıp lan. İnsanları zehir. <laughs> Bu arada helal olsun. Sana helal olsun ki insanlara gerçek dünyayı gösteriyor. Küçük çocuklara gerçek dünyayı gösteren gönül e, gönlü açık bir insan. E, çok yakında biz de başlayacağız. Çok yakında biz de başlayacağız. Haydi bakalım. Çok çok yakında hem de. Çok. Ah be abi.
Geliyorum kankam, nerede?
Hello, this is your plus speaking. It appears from passengers.
Ananı sikeyim, ödüm koptu.
Rekkitsin içinden iki tane cennetlik adam var.
Zade zaten iblis. Ali desen Ali'nin ne olduğu belli değil. Gözleri yeşil yeşil. Öyle Müslüman mı Sedat dinden <laughs> muaf.
Sedat dinden muaf zaten.
Ölmedi lan adam. Ölmedi lan.
Olamazsın.
Ölmedi lan. Oha.
Hak edilmiş bir sayı.
Let me light the grill real quick. Give me one second. I'm gonna light the grill. Uh, T one, you so fire. T one, you for hire. Hire me, I'm a hitman. Hire me.
Boşa yaşıyoruz amına
Be your biggest fan.
Deprem mi oldu lan?
Ay sıçayım yok ya, yan villada havai fişek atıyorlar.
Ya derdini sikeyim Yağmur, gözünü seveyim ya. Ya onlar da azıtmışlar efendim, onlar da yan villadan nasıl havai fişek atılır ya?
Hep bu Hollywood efekti amına koyayım işte. Ne zaman bir şimşek çakar, bir bulutlar bir şey olur, bir yağmur yağar, korku efekti. Ne alaka?
Ya, ne oldu?
Çok özür dilerim vallahi.
Ne oldu?
Vallahi bir de öyle demeyeceğim.
Yeni koltukum. Teşekkür ederim. Selam.
Varsa beni salarsınız ya.
<laughs> M R S B N C Prime ile abone olmuş, teşekkür ederim.
Allah atıverim ha. Elimin ayağımın altına dolan. Allahu Ekber. Aa düştü mü lan o? Allah seni kahretmesin seni. Allah'ından bul be.
Oğlum çok havalı bir şey bu arada. Baksana bak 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 parkur yapabilirsin bununla. Bunun olma ihtimali
Aa ben de müzisyenim. Bir şarkı söyleyebilir miyim müsaitse?
Tabii tabii söyle söyle.
Var mı? İstek bir parçanız var mı?
Yok yok, sen kafana göre.
Tamam. She's into superstitions, specs, cats and voodoo dolls. I feel a promotions. The girl gonna make a foul. She's new. <laughs> Ya niye attın ya? Ricky Martin'den La Vida Vocal Loca'yı söyleyecektim ya.
Valo mu?
Ben çıkıyorum, bacaklarım yok. Lucky moment.
Ama bizim kafamız nasıl güzel
Loki.
Yok, Lucky moment.
Loki'nin Loki'nin gidişe bak abi.
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun?
Kanka benim o, ne yapıyorsun?
Pardon kanka pardon. Arkanda arkanda Ruh.
Oy.
Kanka adam bir balta attı. Gerçek hayatta yedim ya.
Are you serious?
Ananı sikeyim, zehirlendim. Yemeyin mantar.
Selamünaleyküm abi, Ferit abi buradan geçti mi?
Akdeniz akşamları.
Akşamları.
Anasını siktir hepeni ya. Yok tadım da kaçtı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Söylemiyorum, Ya.
Hocam
Kalan son oyun. Abi birine yüz beş, birine seksen.
Bir düşman kaldı.
yüz beş.
Üç fena.
Oğlum abone olun ya da ölün.
Oğlum Prime Edit bırakma lan. Prime Edit bırakma lan, Prime Edit lan. Prime Edit bırakma lan. Oğlum biz sen gidersen ne yaparız lan Prime Edit lan. Oğlum Prime Edit bırakma lan. Bak abone oluyorlar lan sana. Bak aboneni bin yaparlar ha şu an. Vallahi bak Prime... Aboneni bin yaparlar ha şu an senin. Prime Edit şu an aboneni bin yaparlar yani, onu söyleyeyim. Abi ben sana söyleyeyim yani. Bırakmıyor lan Avel mi? Sensin lan Avel. Ne alaka?